Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Şimdi şunu şöyle şöyle mi büyütülüyordu? Evet, büyüttürdük. Arkadaşlar elimde şu an hiçbir ordu yok. Size bir ordu yapalım şimdi. Hızlı eğitime geçelim. En ucuz ordumuzdan eğitelim. Bu arada mouse çok büyük ya. Mouse'u nasıl denkleyebileceğiz şuradan? Ee, o zaman şöyle dalalım. Fare imlecini gösterme yaparsak fareyi göstermez değil mi? Ee, tamam fareyi göstersin de. Dev gibi fare. Gördüğünüz gibi dev fare. <laughs> Olsun şimdilik. Orduya dalalım. Ordumuz yavaştan geliyor. Oh! Clash of Clans. Arkadaşlar hepsini dördüncü seviye yapacağım. Önce hepsini üç sonra dört sonra da beşe çıkabiliriz. Videoda kalıyorum yani. Pazar, yarın e, arkadaşlar yani yarın değil. Pazartesi Clash Royale, Salı Clash Royale, e, Çarşamba Clash of Clans gelecek. Perşembe de Clash of Clans. Cuma günü bir şey düşüneceğim. Minecraft yapmayı düşünüyorum. Yoruma atırsınız arkadaşlar Cuma günü. Bir şey alamıyoruz biz ya. Köy binası altıyı bitirmişim abi ben. Köy binası altı bitmiş ya bende. Her şeyi almışız. Bağış yapmayacağım he. Sana bağış yap. Ordumuz da sen gelecek. Göremiyorum ki. Oo, yirmi altı dakika sonra ordu gelecek. yirmi altı dakika sonra, yirmi altı dakika boyunca çekemeyiz ki.
Yapmıştım arkadaşlar. Zengin evini açtım.
Arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar özür dilerim, sinek var evin içinde. Şöyle toplayalım. Ve şunu biraz yakınlaştırayım ben şöyle. Abi neden bu mouse bu kadar büyük ya? Herhalde kasıyor mu? Hayır kasmıyor, tamam. Eee Bir şey yükseltirebiliyor muyuz? Ordu kampını yükseltirebiliyoruz. Vay. Şu neredeydi? Mikrofonumu göstereyim size arkadaşlar bu arada. Mikrofon.
On beş.
Mikrofonum bu arkadaşlar. Bak şöyle. Şurada duruyor. Sesimi çekiyor.
Şöyle. Yaptım.
Ee, Dev Mouse. Yine tekrarlıyorum. Dev Mouse. Şimdi dalga geçmeyi bırakalım ve klana girelim. Şimdi arkadaşlar bütün arkadaşlarımın köyünü ince, inceleyeceğim. Klandaki olanları. İlk oyun ekibi YouTube olsun. O hepimizindir. Yani sadece e, barbarlar çıkıyor. Köye bir göz atalım. Oo, köyü yıkmışlar ya. Tamam, o zaman eve dön diyelim. O zaman biraz yüksek olan arkadaşlarımıza bakalım. Mesela benim eski arkadaşlar, yani eski dediğim tutmayan çar yani. Bu, bunda hiç para toplayamadım. Köy binası üç hatta dörde yükseltiremedim. Onun için zaten bu çarı kapattım. Ama savunması iyiydi ya. Hayır ya, yap, aa, büyüme büyüme. Ha, şöyle bırakabiliriz seni de Open Broadcast. Bu arada arkadaşlar ekran size büyük gelebilir yani Clash of Clans, ama bende iki şeyde minimum yani aşağıda da Google Chrome.
Değiş değiş yapabilirsiniz.
Şimdi bu köy, evet köy binası üç. Ganimeti neredeyse hiç yok galiba yani.
Şöyle motorumuz da
O ama saldırmışlar, öldürmüş.
Şimdi bunu kaydedelim.
Ama hiçbir işe yaramayan bir köy var.
Tamam. Şimdi şöyle biraz balkona çıkıp atlayalım ve denizimize, havuzumuza şuradan atlayalım ve
Şimdi arkadaşlar yanımda biri var. Canımı sıkıyor deminden beri. Onun için onu da dışarı çıkarttım. Hızlanma bunu atmamıştı değil mi? Arkadaşlar sizle savaş etmek istiyorum ama ordumuz da çok geç gelecek ya. Devler şimdi gelmeye başladı. Arkadaşlar o zaman bir düzenli yapalım ya. Bir ordu yapalım sizlerle.
O zaman ne basalım en çok yani dev, devler ne kadar tutuyordu? Eğitim süresi bir dakika. on tanesine on dakika. O zaman biz kaç tane eğitelim arkadaşlar yani? beş tane eğitelim ya. Ya da sekiz olsun. Hadi sekiz olsun. Balonu pek sevmiyorum. Ee, okçular eğitelim bayağı. Bayağı bir otuz okçu eğitelim o zaman. O zaman bayağı da büyücü eğitelim dışarıdaki birimler için. Bir duvar kırıcı eğitelim. Oo, iki yer daha var o zaman. Evet, böyle iyi, böyle iyi ya, güzel. Ee, ve yıldırımı eğitelim ya. Yıldırım lazım bize. Kaç oluyor o zaman? otuz üç bin. Ee, yıldırımsız saldırı yaparsak. Yıldırımlı, yıldırımsız. Tamam, iyi ya, iyi. Mesela bunlar toplam süre otuz bir dakika yirmi sekiz saniye. Diğerinden daha çok. Devleri azaltsak onun yerine barbar. Bakın kaç tane barbar eğitebiliyoruz. otuz dakika. O zaman büyücüleri de bir beşe indirelim. Daha barbar koyalım o zaman. Ne olacak? Eğitim süresi yirmi iki oldu. Bir duvar kırıcı daha eğitelim. yirmi üç dakika. Bir duvar kırıcısı yirmi dört. Bir yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Tamam, bu iyidir. yirmi altı dakika. Ne kadar mağlubiyet? otuz bir bin üç yüz altmış. En ucuzu ve bence en kaliteli ordumuz. Hangisi o? İkinci ordumuz. Tamam. Ordu. Büyü üretildi. yedi tane dev kaldı. yirmi dakikamız. Hızlandırmak için ne yapabilirim ya? Hızlandıramıyorum da. Bu arada arkadaşlar biraz saçlayacaksınız. Facecam çok büyümüş abi. Ya da bir, biraz daha. Evet. İtem de şöyle sanıyorsam ama neyse. Ee, Ayarlar. Arkadaşlar e, bu arada ben adı Oyun Devi YouTube'u yapmıştım biliyorsunuz. İlkten e, Mustafa'ydı. Arkadaşlar benim ad, ne kadar Nika Diga desem de yani benim ismim Mustafa, yani gerçek ismimi size söylememiştim. Bu bölümde de size ismimi söylemiş oldum. O zaman sizle bir şey yükseltirelim. Ne yükseltebiliriz ki? Paramız çok var ya. Gerçekten çok paramız var. Altın madenlerini hiç basmamışım ben ya. Gerçekten altın madenlerini basmamışım. O zaman bu çalı çırpıyı da... Ne yaptı? Oo, taş verdim abi. Taş verdim. Aso ve bunu da bitirmiş. Taş bulamadık mı altın? Ali ta, e, taş çıksın ya. Beş taş çıksın. Geri alalım taşımızı. Taşımı geri istiyorum. Bundan da bir şey çıktı. Şuradan bir tane temizleyelim. Bu arada arkadaşlar telefondan bir şey yapacağım, özür dilerim. Ee, ne diyor? Clash Royale ile ilgili bir şey yapıyorum arkadaşlar. Biraz mola istiyorum size yani. O o zaman sonra şöyle baraj yapalım abi. Sana şöyle yapalım. Ve sandığımızı açalım. Hadi efsanevi. Vay. üç mega. Mega yükselmiyor. O zaman neden bana mega verdin? Diğer altın sandığımızı açalım. Bu arada arkadaşlar göstereyim mi ya? Size göstereyim bence. Görebilirsiniz yani. Şurada biraz Clash Royale'e bakıyorum. on dakika olmuş. Evet, tamam, çıkabiliriz Clash Royale'den. Hiçbir şey de olmamış. Şöyle yine oyunumuza dönelim. Ee, bunlar yükseltim hiçbir şeyime yaramaz. yedi yüz bin kapasitemiz dört yüz yirmi beş bin mi? dört yüz yirmi beş bin. dört yüz yirmi beş. Ne kadar istiyordu? yedi yüz elli bin. Oo, bayağı şey geliyor. Duvarlar da geliyor. Ne güzel. Duvar da geliyormuş ya. Arkadaşlar ben bilmiyordum bunları. Gerçekten bilmiyordum. yedi yüz elli bin. Bizim kapasitemiz altı yüz elli bin. Of abi. Dur.
Ben belediye binası beşte sanıyordum. Abi benim acilen belediye binası altıya geçmem lazım. Acilen yani. O zaman biz neleri büyütmemiz lazım? Kasaları mı büyütmemiz lazım? Kasa nerede? Kasa yok. Dokuzuncu seviye kasa yükseltilmiyor. Duvar ne ya? Duvar ne alaka? sekiz. elli bin mi istiyor? Hadi basalım sen de. Sen sekiz oluyorsun. Tamam. Ordumuz yavaştan geliyor galiba. Ne gelmiş? otuz üç daha. Eğitim sürelerine bir bakalım. Goblinler ne kadar da eğitiliyor? on dört saniye. Tamam, hızlı bir şekilde eğitir. Duvar kırıcılar. Duvar yıkıcılar. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika eğitim süresi. En, en çok büyücüler tutuyor galiba. Evet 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 büyücüler tutuyor. Oho, iki dakika. Büyücüler nesiniz siz ya? Büyücüler iki dakika. Bu arada arkadaşlar ee, anket açacağım. Bir grup açacağım Facebook'ta. Bir oyun devi e, YouTube grubu. Arkadaşlar burada gözlerim bozuluyor. Bir YouTube grubu açacağım. O zaman da arkadaşlar orada bir anket açacağım. Bilgisayardan mı telefondan mı çekin diye. Eğer telefondan diyorsanız bayağı kaliteli olacak. Ama kamerada hep size bakamayacağım. Bilgisayardan kameradan da bakabilirim. Rahatım da. Onun için ben kendime bilgisayardan öneriyorum. Siz nerede önerirsiniz bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bazı videolarımızda ee, şey gelmeyecek. İsmi ne? Eh, ismi ne? Intro gelmeyecek çünkü bayağı o zaman iki buçuk saat tutuyor yani introyu birleşti sonra yükleme yani bayağı bir tutuyor Camtasia Studio'da, hatta Camtasia Studio nerede ya, ama neyse ondan çıkmasın şimdi. Arkadaşlar oyun size bakın şuradan, o burasını da mı çekmiyor? Olsun. Şuradan şuraya gözüküyor ama aslında oyun şöyle. Şu kadar bir şey.
Tabii küçülttük ya. Evet, bu tapınaktan biraz daha öteye, şuraya kadar bir şey. Baya yani küçük oynuyor. Hatta durun. Acaba gösterebileceğim mi şöyle bir şey yapırsam? Aa, evet, biraz gözüküyor ya. Bakın Clash of Clans en kenardaki. Ne kadar küçük görüyor musunuz? Şöyle bakın. O kadar küçük size büyük gösteriyor ya montajla. Ya montaj demiyorum şöyle. Ben onu istersem şuradan başka yapabilirim ama yapmıyorum. Şöyle iyi. Clash Royale de çok kasıyor O B S ya ama e, Clash of Clans'ta kasmıyor. Neyse, ben size muhabbet açmaya mı açtım ya? Oyuna dönelim biz. Şöyle bir köy düzenini göstereyim arkadaşlar size. Yani arkadaşlar şu köy düzenini size önermem ama bayağı iyi bir köy düzeni ya. Şunu küçültelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir köy. Ee, önermiyorum size. Neden diyorsunuz? Ee, bütün ganimetler dışarıdan zaten yüzde bir alırlar içeri girince falan. Onun için en çok önerdiğim köy varsa o da bu köy. Hangi programla oyun oynuyorum arkadaşlar? Ee, Nox'tu eskiden. Nox diye bir program vardı yani e, ama bilgisayarım başka olunca Nox'u sildim. Yeniden başlatılınca yani format attım. Ee, o zaman da Memu diye bir program keşfettim arkadaşlar. Memu'da aa clearing yaptı. Ne oldu? Ordumuz mu bitti? Ne oluyor? Clearing altı yüz elli yeniden. Belediye binası beş. Seni öldüreceğim. Senden çıkacağım. Şimdi Büyücü Kulesi. Hazinemiz var mıydı burada ya? Yoktu. Arkadaşlar zaten e, video çekmesem oynamıyorum yani aktif biri değilim. Onun için de zaten. O klan, klanda neyler var? Klan. Ben harcamamıştım. Yalan bu, ben harcamamıştım. Bu arada arkadaşlar yirmi beş F P S yani iyi çekmese bile bilgisayarın kasmasını önlüyor yani kasmıyor. Arkadaşlar yine on sekiz dakikaya vardık yani artık videolar çok uzun geliyor yani hiç anlamıyorum zamanın geçtiğini. Ve arkadaşlar savaş yapamadan size bay bay diyorum. Umarım diğer Clash of Clans bölümümüzde yine e, bir savaş atabiliriz. O zaman arka plana da zaten savaş şeyleri yapacağım. Arttıracağım, taş alırım belki, para yatırırım oyuna. Belki ama söz vermeyeyim size.
Beğendiyseniz like atın. Zaten muhabbet ettik. Hiçbir şey yapmadık. Bir iki tane e, bir şey bastık. Şöyle göstereyim size zaten. Bir iki şeye bastık arkadaşlar yani. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike ve yorum atıp telefondan mı yoksa bilgisayardan mı bana cevap verirsiniz. Ve arkadaşlar durun. Ee, Cuma günü Minecraft gelecek. Minecraft çekeceğim sizin size özel. Minecraft yani hiç kimse yazmadı Minecraft çek. Zaten abonem yok. Yani çok bir abonem yok. Parayı alamadık mı ya? Minecraft çekeceğim. Sonra ise belki G T A beş serisine başlar. beş diyorum ya. G T A beş serisine başlarız arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı ve bay bay.